Kanalımıza abone olarak ve videoları beğenerek destek olabilirsiniz.
Yunus Akgün Galatasaray'a veda ediyor, işte yeni takımı ve bonservis ücreti. Galatasaray'da bu sezon büyük bir çıkış yakalayan Yunus Akgün ile ilgili önemli gelişmeler yaşanıyor. Avrupa'dan birçok talibi olan yıldız ismin Ocak ayında sarı kırmızılılara veda edeceği belirtildi. İşte milli oyuncunun yeni takımı ve bonservis ücreti. Yunus Akgün Galatasaray'dan ayrılmaya hazırlanıyor. Bu sezon hem milli takımda hem de Galatasaray'da sergilediği performansla takdir toplayan başarılı kanat oyuncusu Ocak ayında yeni takımına katılabilir. Avrupa'da çok konuşulacak bir imzaya hazırlanan milli yıldız sezona resmen damga vuracak. Yunus Akgün'ün yeni adresini de İspanyol basını duyurdu. Amorim ısrarla istiyor. Yunus Akgün için Manchester United'ın nabız yokladığı ifade ediliyordu. Portekizli çalıştırıcı Amorim ile birlikte yeni bir yapılanmaya giden Kırmızı Şeytanlar, Yunus Akgün'ü Ocak ayında takıma kazandırmak istiyor. Ancak bu noktada Manchester'a çelme takan bir gelişme yaşandı. İspanyol basınına göre Katalan devi Barcelona, Yunus Akgün için Galatasaray'ın kapısını çalmaya hazırlanıyor. Kerem Aktürkoğlu'ndan sonra formayı sırtına geçiren ve ilk on birin değişmez isimlerinden olan Yunus Akgün, sarı kırmızılı takıma veda etmeye hazırlanıyor. Habere göre Barcelona, Yunus Akgün için Galatasaray'a en az yirmi milyon euroluk bir teklife hazırlanıyor. Sarı kırmızılı yönetimin oyuncu için en az otuz milyon euro talep ettiği öne sürülürken, tarafların anlaşması halinde ara transfer döneminde Yunus Akgün'ün Barca'ya dört yıllığına imza atmaya hazırlandığı ifade edildi. Galatasaray ile iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunan Yunus Akgün bu sezon sarı kırmızılı takım ile on sekiz maça çıktı. Milli Yıldız bu maçlarda altı kez rakip fileleri sarsarken iki de gol pası verdi.